Katılma motivasyonum kadınlara ilham olmak ve ilham almak. E, hikayem şöyle başladı. Islah çalışmaları uzun yıllar Ar-Ge gerektiren çalışmalardır. Hem fiziksel hem zihinsel açıdan yorucudur. Aslında sebze ıslahçısıyım. Yaklaşık dört yıl asistanlık yaptıktan sonra e, tek başıma programları yürütmeye başladım. dört yılın sonunda uzun süre arazide vakit geçirip sonra eve gelip bu dataları kaydetmek, bilgisayara yazmak çok e, vakit almaya başladı. E, eski dataları, fotoğrafları bulmak, melezleme dosyası hazırlamak için gözlem dayanıklılık verilerini birleştirmek, soy ağacı oluşturmak sorun oluyordu ve veri, veri kaybı yaşamaktan korkuyordum. Bir sisteme, daha doğrusu yazılıma ihtiyaç duydum. Yazılım firmalarının kapısını çaldım fakat onlara çok teknik geldi. Yapmak istemediler. Ee, bunu kendim çözmeye karar verdim. Teknokent'in kapısını çaldım. Onlar da e, TÜBİTAK'a proje yazıp hibe alabileceğimi söylediler ve destek oldular. Ben de bu girişim ile bitki ıslah sürecini dijitalleştiren bir yazılım geliştirmiş oldum. Tohum ıslahı ve Ar-Ge'si denemeleriyle uğraşan tarım firmalarının Ar-Ge sürecini kolaylaştırıyor ve kısaltıyoruz. Süreci yazılımla ve mobil aplikasyonla yönetmelerini sağlıyoruz. Tohumun yani gıdanın ne kadar önemli olduğunu e, korona zamanı anlamış olduk. Bu yüzden tohum firmalarının sürdürülebilirliğine, nesilden nesile aktarılmasına katkı sağlamak istiyoruz ve artık tarımla teknolojinin buluşma vakti geldiğine inanıyoruz.